Çocuk X ışını görüşünü açtı. Bir sonraki an ejderha heykeli bir insana dönüştü. Fakat çocuğun şokuna ejderhanın gözleri yoktu. Çocuk hiç tereddüt etmeden iki cam küre çıkardı ve ejderhanın boş göz çukurlarına yerleştirdi. Bir anda ejderha heykeli kükreyerek hayata döndü. Gürültü kısa sürede kalabalığı topladı. Kabile lideri ejderhayı kim uyandırdıysa ailenin bir sonraki varisi olacağını ilan etti. Çocuk gururla bunun kendisi olduğunu söyledi. Fakat beklenmedik şekilde kabile halkı onunla alay etti. Herkes ejderhayı kendisinin uyandırdığını iddia ediyordu. Bu yüzden kabile lideri bir hazine yarışması düzenledi. En değerli eşyayı bulan bir sonraki kabile lideri olacaktı. Çocuğun halası bir porselen vazo seçti. Kuzeni eski bir lamba aldı. Çocuğun annesi bir porselen parçası seçmek istedi ancak kuzeni gizlice onu çatlatınca annesi vazgeçti. Süre daralırken kadın kalan eşyalar arasında kararsız kaldı. Tam o anda çocuk yeniden X ışını görüşünü açtı. Tüm hazineler insan suretine büründü ve nereden geldiklerini anlattılar. Çocuk annesine hemen eski bir tabloyu seçmesini söyledi. Ancak herkes buna güldü. Tablo sahteydi. Kabile lideri her katılımcıdan seçtiği hazinenin değerini kanıtlamasını istedi. Hala vazoya su döktü. O anda vazonun üzerindeki çiçekler mis gibi kokular yaydı. Kelebekler uçuştu. Lider vazonun değerini otuz milyon dolar ilan etti. Kuzeni lambayı yaktı. Perdeler kapatılınca içinden güzel bir kadın ortaya çıktı. Herkes büyülendi. Lider lambayı üç yüz milyon dolar değerinde ilan etti. Ama çocuk gerçeği gördü. Kadın gülmüyordu. Acı içinde çığlık atıyordu. Çocuk lambanın lanetli olduğunu fark etti. Cesurca lambanın değersiz olduğunu söyledi. Bir çubukla lambadan biraz yağ çıkardı. Yağ dökülür dökülmez iğrenç bir koku odayı kapladı. Büyü bozuldu ve herkes çocuğun haklı olduğunu anladı. Sıra anneye geldi. Kadın tabloya su döktü. Bir anda tablo altın ışık saçtı ve içinden bir taş belirdi. Lider taşı inceledi ama küçümseyerek yere attı. Bu sıradan bir taş dedi. Kadın tekrar bakması için yalvardı. Fakat lider onu itti ve ailesini rezil etmekle suçladı. Çocuk yumruklarını sıktı, sonra öne çıktı. Parmaklarını delip bir damla kanı taşın üzerine damlattı. Bir anda taş göz kamaştırıcı bir ışık saçtı. Odadaki tüm hasarlı hazineler eski haline geldi. Sıradan taş gerçek bir mücevhere dönüşmüştü. Herkes dona kaldı.